Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Dark Riddle çekeceğim. Yine <clears throat> ne yapıyor bu?
Hmm.
Ee, oğlum adamların hediyesine vol attı. Bildiğin hediyelerine. Tüm hediyeleri topladı komşu yerine. Tamam. Şimdi toplayalım. Kaan'ın hediye, hediye bul. K'ya hediye bul.
Hello.
K'ya hediye bulacağız. Burada bir yerlerde mi acaba? Bakalım. Bakalım. Şimdi Dark Riddle Paladayı orada bizim. Bizim Paladayımız orada. Şimdi e, bunun hediyesi yok. Elindeki paket. Ya. Bırak peşimizi, bırak. Bırak bırak. Şurada bir hediye var. Orada bir hediye var. Orada bir hediye var, gördüm. Şimdi. Burada bir hediye var ama. O, o olabilir. O olabilir. Onun diğer tarafta kardan adam. Aldım. Aldım. Mary. Mary'nin bu. Mary. Mary'nin bu. Mary'nin bu galiba. Ne, şurada da bir tane var. Prens'in hediyesini yalnız bir garajın. Şimdi yalnız bir garajın. Bakalım. Ee, şu an tek normal. Dark Riddle arkamızdaymış. Ben hiç fark etmiyorum ya. Haritaya ilk baktım. Şurada bir hediye var. Şurada bir hediye var. Şimdi alalım. Tamam, aldık. Sakinlerine hediye. Sakin? Tamam, bunu buraya... Bu yanlış hediye galiba. Doğru mu?
Hello.
Neyse. Oğlum yanlış yere girdik. Şimdi gidelim şöyle. Ee, e, Bay Prens'e bırakalım. Bay Prens'e de olmuyor.
Şimdi sakinlere hediye, yani galiba e, sokağa hediye vereceğiz. Şimdi Mary'e atalım bunu. Oğlum bu zaten Mary'ymiş. Mary'ymiş zaten, o Mary'nin, tamam. O Mary'nin. Şimdi diğer hediyeler ya donduk. Gelme lütfen, gelme Dark Riddle. Koş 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 koş. Canını seven canını kurtarsın. Koş. Heh. Şimdi arkadaşlar ee, hmm, Bay Brancy'ye verelim. Evet, Bay Brancy. Şimdi ona bir verelim hediyesini. Ah, ben Bay Brancy. Ona da verdik. Şimdi K. Bizim şok. Şimdi oraya gidelim. Aa, Dark Riddle orada şimdi. Oradan bir kaçalım. Bir an kardan adamı saldım polise.
Hello.
Şunu koyalım. Yer çekimi tabancası ile bir... Neyse. Dediğini anladım ben. Evinizin yanındaki bir hediye kutusuna hediye kutusuna söylemek bile istemiyorum. Şimdi kaçtık. Şimdi bir gidelim. Bir tane kutu. Kutuyu yapacağız. Hangi kutu olsun, hangi? Ya kutuyu bulamayacağız. Evin yaklaş. Evine yaklaş, yeşil oku takip et. Yeşil oku takip et. Ha şu. Koyduk hediye. Komşuya bırak. Dark Riddle var bir de üstüne. Üstüne tamam. Şimdi ne olacak hiç bilmiyorum. Acaba ne olacak şimdi? Şimdi şunu bir fırlatalım, alalım. Şimdi Dark Riddle'a doğru götürüyoruz. Şunu bir açalım. Nereden açıyorduk? Şu sarı şeyden tamam açtık arkadaşlar. Aa, yine kapandı. Heh, açılıyormuş. Öyle de açılıyormuş, tamam. Şöyle e, şurada duralım. Nereye koyacağız? Nereye koyacağız? Heh, buraya koyacağız. Şimdi böyle Koyduk. Şimdi arkadaşlar ne olacak bakalım. Ne oluyor? Seviniyor. Bakalım ne oluyor. Çok... Oo. Sevinmesi kötü yere çıktı. Ve zafer bir yıldız bir hediye aldık. Şimdi hangi görev? Şimdi ee, buradayız. Dark Riddle koşuyor. Uy! Dark Riddle kandırdı kaçacak arkadaşlar. Bacalara hediye atmak. Oğlum çok iyiymiş. Oha çok iyiymiş. Arkadaşlar düşünsenize. Bize de böyle böyle bir şey oluyormuş. Keşke olsa var ya oğlum çok iyiymiş ya. Arkadaşlar düşünsene. Yani böyle yani mahalleniz ortasında böyle bir şey var. Çok iyi olurdu. Yorumlara yazın, bekliyorum. İyi mi olurdu kötü mü? <clears throat> Oğlum tünel falan da var. Biz burada poşetle kayardık. Baksana. Şimdi Dark Riddle atmayacağız, tamam. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Şimdi başka baca, ha şunu atalım. Atılmıyor ki. Heh. Uy, bir tane daha attık. <coughs> Şuna da atalım. Şuradakine de atamadık ya. Boş yere gitti. Keşke boş yere gidenler de şansa ee, başka bir bacanın içine girebilse. Oo! Şu an e, yirmi beş tane yapacağız. on beş tane yaptık daha. Neyse daha bayağı yapmışız. Son on tane kaldı. Şimdi şuna da şey yapalım. altı oldu. on yedi. on yedi. Ee, on yedi. Şu an arkadaşlar gidiyoruz trenle. Bayağı iyi. Şimdi şunu attık tamam. on sekiz. on olmadı. on dokuz olsun hadi. Oldu on dokuz. yirmi. yirmi. Son beş. yirmi bir. Tre- yeniden tünelden geçelim. Ee, şimdi Attım ama çok yanlış yere gitti. Ee, ha şurada baca var ama oğlum yok, karış gidiyor. Son yirmi dört yirmi beş olacak. Son bir yirmi beş tamam. Dark Riddle koşuyor. Geliyoruz. Oo, yere düşürdük. O hediye de bizim oldu. Arkadaşlar yeniden zafer geldi. Şimdi devam edelim. Ee, şimdi burada ne yapıyor? Elektrikleri kesiyor galiba. Aa, elektrikleri kesiyor. Niye kesti şimdi? Alsak mı? Ee, yok. Şehrin tüm sakinler sakinlerin elektrik paneli düzeltme. Düzelteceğiz. Düzeltelim. Tamam, zaten onu okuduk. Polis abinin tam yanında şu an. Yanında. Şimdi nasıl yapacağız? Ee, bir yerde bir, yani o elektrikleri mi bulacağız? Elektrik gibi. Heh. Galiba bunları bulacağız. Hadi. Hadi. Yanlış yere. Oğlum. Hadi. Oldu. Tamam. Dondurdu, geliyor. Geliyor bizim. Dark Riddle ya. Efsane kesin. Biz de sersem. Heh. Arkadaşlar kaçtık. Ucucaydık. Şimdi. Fren elektrik panelini düzeltme. Şimdi şu yeşil yere gidelim. Ee, şu an o şeyi götüreceğiz de Dark Riddle inşallah bir an önümüze çıkmaz, yine mi o kar? Heh, şurada. Ee, şunu e, açtım. Şimdi yapalım. Ee, şöyle. Ha, base kazandık yine. Agatha'nın elektrik.
Agatha direkt şurası. Aa. Dark Riddle orada galiba. Yok, buradaymış. Şimdi Agatha'ya gideceğiz arkadaşlar. Gidelim. Ee, Bayan Agatha şu nerede senin? Heh. Buradan direkt kaçırıcı yapalım bir. Ne? Ha, iki tanesi oldu. Oo! Ee, Peter'in elektrik paletini düzelt. Onu da düzeltelim. Peter, Peter, Peter. Aa, Dark Riddle. Peter, Peter, Peter. Aa, Dark Riddle. Ee, kaç, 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 kaç. Paladayı peşimizde şu an. Paladayı lütfen git. Paladayı lütfen git. Son bir görev. Heh, şimdi gidelim şöyle. Peter abininkini de yapalım. Ee, Peter abininki şurada. Heh. Bunu da yapalım. Şimdi iki tane yeniden oldu, iki tanesi. O yine ben kazandım. Kaan'ın ele Kaan'ın bizim şokun bir de elektrik panellerini düzeltiriz. Başka yere gitmeyelim. Oğlum orada da orada da ka Oğlum burada nasıl atıyor? Ne? <coughs> Ee, şimdi şunu şöyle tamam. Komşunuz <coughs> komşunuz tamam. Ee, şimdi eve bir girelim. Komşumuzun ee, şimdi bu galiba değil. Kartla kart var orada. Burada da yok. Lamba. Şu an hiçbir şey yok. Evi araştıralım. Şunun içerisinde olabilir mi? Heh. Burada. Bütün elektrikleri kestik. Her tarafın ışığı yandı. He. Şimdi tek buranın elektrik ışığı indi. Aa, bozuldu. Aa, şimdi çarpıldı. Ve yeniden arkadaşlar zafere zafer alıyoruz. Diğer <clears throat> görev. Geç. E, arkadaşlar e, burada bitiriyorum. Sizleri çok seviyorum. Haydi bay bay. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler.